Hadi çıkıyorum ben. Tamam anne. Hadi görüşürüz. Ya da eh, anne. Of tamam ya. Öcü. Amma da korkaksınız ya. Seni döverim minik. Sakin ol Asena. <laughs> Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne var Asena? Anne, bu minik bizimle mi kalacak? Ne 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 ne? Aa, evet tatlım. Anne, bunu bana yapma. Asena kalk. Yerde ne varsa saçın silip süpürdü. Tamam ya, kalktım. Anne, Gökçe'yi de al başımızdan. Bak kırk yılın bir başı parti yapmaya uğraşıyoruz, ne olur. İyi ama bir şartla. Neymiş neymiş neymiş, her ne olursa kabul ederim. Yeter ki şu baş belası gitsin. Hey sensin o. Bu yüzden Asel ablamı daha çok seviyorum. <laughs> Kızlar, şartımı söyletecek misiniz? Tamam anne, tamam söyle. Asena iki gün sonra olacak. Aha, geliyor bir şey. Matematik sınavından seksen üstü alacak. Ne? Al işte. Gel bakalım Gökçe. <laughs> Oho şuşana. Ama ama. <laughs> Annemi dinlemeden evet dersen olacağı bu. Neyse neyse, kızların gelmesine ne kadar kaldı? Ee, bakayım. Tam olarak bir saat. Ee, burayı evirip çevirmeye yetmeyecek bence bu saat. El birliğiyle yaparız. E iyi o zaman başlasak iyi olur. Zaten mutfakla oturma odası birleşik olduğu için işimize yarayacak. Şimdi hangi odayı ben düzenleyeyim, hangi odayı sen düzenleyeceksin? Oo, ben seçiyorum. O zaman direktmen mutfak benim, küçük oda. Aa, olamaz. Neden onu seçtirdim? Neyse, şu kanepeleri götürmekle başlayabilirim. İh, ih. Ama bunlar çok ağır. Asena. Ne var ula ne? Düzgün konuş. İki dakika yardımın gerek. Ya daha mutfağa yeni gitmiştim. Hadi işte. Geldim. Sadece şu koltukları götürmemde yardımcı ol. Çok ağırlar. İyi hadi. Ben şu halıyı çekeyim. Başka bir şey yoksa mutfağa gidiyorum. Sanki desem yapacaksın ha. Öf sen de ha. Evet, şimdi şu halıyı sereyim. Evet, mutfaktaki yiyecekler bunlar olabilir. Hmm, içecekler. Kilere bakayım. Şimdi burayı balonlarla süsleyeyim.
Evet, bu içecekleri en iyisi şuraya sıkıştırayım. Tamam. Sıra bardaklarda. Galiba yeterince düzenledim. Şimdi odamızdaki minik koltukları getireyim. Bardakları dizdiğime göre şu abur cuburları da dizeyim. Bu halıyı da götüreyim. Galiba işe yaramayacak. İh. Bakalım geriye kaç saatimiz kalmış. Olamaz. Asena. Ne var? yirmi dakikamız kalmış. Olamaz. Neyse ki benim mutfakta halledeceklerim bitti. Sana yardım edebilirim. Aa, iyi o zaman, benim de az işim kalmıştı. Sen de yardım edersen o zaman yetiştiririz. Hadi gel. Oğlum burası müthiş olmuş. Sağ ol. Kim yaptı? <laughs> Aman hemen de övünme kız. İyi ya. Neyse, etrafı biraz daha süslemek için annemin çiçek odasından birkaç tane çiçek getirmeyi düşünüyorum. Ee, annem kızmaz mı dersin? Kızmaz kızmaz. Hadi gel. Hadi gelsene, getirmeme yardım et. Geliyorum ya. Eh, tamam. Bu nereye? O da şu köşeye. Oo, bu tam oldu. Hey, başka çiçekler de mi getireceğiz? Yardım edeyim mi? Yok, minik bir tane var zaten. O da bu. Al bunu mutfaktaki tezgahın üstüne koy. Mutfakta biraz şenlensin. Tamam. Tamam. Hmm, başka bir şey kaldı mı? Hayır, kalmadı. Galiba biraz dinlenecek vakit kaldı ama. Oh, normalde ilk ben dinlenirdim. Neyse. Olamaz. Dinlenmeye vakit kalmamış. Hadi kapının önündeki kişiyi daha fazla bekletmeyelim, gel. Biz geldik. Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk. Hadi içeri gidelim. Tamam. Evet, oraya gireceksiniz. Wow. Aa, burası şahane. Vay canına. Nasıl buldunuz? Muazzam resmen. Aa, evet. Neyse hadi oturun. Birazdan diğerleri de gelir. Ee, başka kimler gelecek? Sokaktan tanıştığım bir arkadaşım. Ee, sınıftan ve okuldan birkaç arkadaş daha. Tamam, hadi oturalım. Aa, gel açalım. Beni de bekle. Hoş geldin. Hoş geldiniz kızlar. Harikasınız. Hoş geldin Pembiş. Ee, hoş bulduk.
Onu, buraya, sen, çağırdın?
Onu buraya, sen mi çağırdın?
Hayır.
Hayır.
Ee, o nasıl buraya geldi? Aa, merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk Asena. Ee, nereye geçeyim? Şurası. Tamam. Hey, o da kimdi? O Asiye, geçenlerde sokakta tanışmıştım. Bir markette. Sokağa yeni taşınmışlar. Şu anlık arkadaşı olmadığı için partiye davet ettim. Burada belki başka arkadaşlar da edinir diye. İyi yapmışsın. Ama bir dahaki sefere bana haber ver başka kişiler çağıracağında. Aa, tamam, hadi içeri gidelim. Aa, yemekleri ve içecekleri sonra yemelerini ve içmelerini söyleyecektik aslında. Galiba mutfağa dalmışlar bile. Olsun, neyse artık. O zaman duyurumuzu vesaire verelim. Hadi. Badem. Efendim, Juliet nerede? Bir duyuru yapacaktım da. Aa, o lavaboda. Elini yıkıyordu. Ha, gelmesini bekliyorum. Ben geldim. Tamam, o zaman duyurumuzu yapabiliriz. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Sizlere bir duyuruda bulunacağız. Sokağımıza yeni bir arkadaşımız gelmiş. Aa, aa, merhaba. Ben Asiye. Hoş geldin Asiye. Hoş geldin. Hoş geldin. Ee, herkes sonra hoş geldin deyip tanışır. O zaman parti zamanı. Görüşürüz kızlar. Sana da görüşürüz Asiye. Görüşürüz. Azel. Ne oldu? İçeri gitmek istemiyorum. Ee, neden? Çünkü çok dağınık. Annemin gelmesine ne kadar var? Galiba olamaz. Birkaç dakika. Koş. Olamaz. Çok dağıtmışız. Eğer hemen başlamazsak annem gelecek. Kızlar, ben geldim. Olamaz. Uh-oh. Hoş geldin anneciğim. Ee, hoş geldin anne. Anne, Gökçe nerede? Be. Ah. Yine mi? Gökçe, seni döveceğim. Anne, gel buraya. Ee, anneciğim çok yorgun olmalısın. En iyisi sen direkt yat. Neden ki? Bir içeri baksaydım. Ee, anne ama... Kızım bırak da geçeyim. Olamaz. Burayı neye çevirdiniz böyle? Aa. Aha şunda, aha şun. <laughs> Ay. Cezalısınız.